Oo bira.
Ben sana ne diyeceğim? sekiz B mi? Ha?
Çok iyi görünüyorsun.
E sende bir değişiklik yok ama.
Bora Bey. Merhaba.
Ne bu, şaka mı?
Yok değil maalesef. Selam Kıvanç. Sizin ofisten çıktığınızı ben görmedim. Görseydim hiç buraya kadar gelmezdim tabii. Gerek kalmazdı. Fakat bugün imzalamanız gereken bazı kağıtlar var. Onları getirdim.
Ne imzası ya?
E, çok acil bugün halletmemiz gerekiyor. Kurye bekliyor. Onu da yetiştirmem lazım. Buyurun. Bu, şu. Çok az kaldı.
Tamam mı?
Çok az kaldı. Çok çok az kaldı.
Aa.
Da, hızlı olalım. Hiç terinizi şey yapmayın.
Tamam.
Yok. Arkalı önlü. Bir de paraf da gerekiyor.
Karsu.
Ama inanın prosedür böyle yani benimle ilgili bir şey değil.
Ah. Tamam.
Yok, daha var birkaç tane. Son son, evet. Şu da var ve bakın sonuncusu bitti. Tamam, bu kadar.
Tamam.
İyi maçlar size, iyi olan kazansın.
Sağ ol. Karsu gitmeden söyle kimi tutuyorsun?
Tabii ki de patronumu tutuyorum, Bora Bey'i.
Gördüm.
<laughs> İyi olan kazansın.
Ne?
Hiç. Gitti. Hadi.